Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Ve Barley'i 20 hangi karakteri bilmiyorum ama ben ayarlayacağım şimdi. Bakalım. Bakalım hangi karakterlerimiz 15 falan filan o kadar civarında rütbeymiş. Bugün arkadaşlar Piper'ı 20 rütbe yapmayı çalışacağız. Şöyle şeylerimizi toplayalım. Bunları toplayalım. Şöyle. Şuradan yeni bir tane bir şey varmış. Ya da arkadaşlar bugünkü konumuz Nani'yi alma konumuz olsun. Çünkü bugün Nani'yi alacağız. Nani'yi alabilirsek. Yani kolay görevler gelebilirse Nani'yi çok güzel bir şekilde alacağız. Aa arkadaşlar, görevlerim çok güzel, mükemmel. Hemen şunları yapalım. Şöyle duo çift yapalım. Ve bu görevleri bitirelim ve bu sayede arkadaşlar Nani'mizi kazanalım. <coughs> Bugün Nani alacağız büyük ihtimalle. Alacağız diye düşünüyorum. Bakayım kayıda. Tamamdır. Gidiyoruz şu anda. Şu kutuyu şöyle, Allah, orada bir bo var. Ölüyordum. Ölüyordum arkadaşlar. Oo, burada iki tane yük var. Hemen bunları alalım böyle. Sonra uzaklaşıp buradan tekrar vuralım. Çünkü Piper ne kadar uzaklaşırsak o kadar iyi vuruyor. Tamamdır. Çok kolay. 3 vuruşta kırdık arkadaşlar. Şu anda annemin odasındayım. Çünkü salondan anneannem ve dedem konuşuyor. Biz şurada pusumuzu kuralım. Saklanalım burada arkadaşlar. Harry Potter'mış arkadaşımın ismi. Tavuk oyunda. Arkadaşım doğmak üzere. Buraya şey geliyor. Gaz geliyor. Bakayım şurada birisi var mıymış? Yokmuş. O zaman biz şuraya saklanalım. Hemen 3 takım kaldı. Çok iyi. Hadi ölün de 3 takım 2 takım kalsın ya. Şuraya bir I'm sugar spice.
I'm sugar and spice.
Burada mı? Hadi. Aha! Arkadaşlar çok iyi. Şu an ikinci olacağız.
Burada kimler varmış? Allah! Arkadaşlar korktum. <coughs> Bu da hareket etmiyor arkadaşlar. Şimdi hareket ediyor. Ölsün. Bir şey olmaz arkadaşlar. Bu hasar vermiyor. Ah be, doğuyordum arkadaşlar. Şimdiden bir tane... Aa, ben hiç hasar verememişim.
This ain't my first rodeo.
O zaman arkadaşlar hemen şöyle bir tane karakter seçelim. O da Grom olsun. Grom'la çok iyi hasar veririm diye düşünüyorum. Arkadaşlar başlıyoruz. Şimdi başladık. Wow, bu arada birileri varmış. Birazcık hasar vereyim onlara. Oo, çok iyi verdim.
On your forehead.
Aa, ben öldürmüşüm. Arkadaşlar hiç fark etmeden ben öldürmüşüm. Arada arkadaşlar fark etmiyorum bile. Ben öldürüyorum. Şurada birileri var mıymış? Aa, var. Orada bir tane şey var. Dynamike. Arkadaşlar oraya
I put you under my belt.
sıkıştık arkadaşlar. Vallahi sıkıştık ya. Kaçtık ya da. Kaçamadık. Ya. Ya.
I go now.
Çok kötü. Neyse arkadaşlar. Bir şey olmaz.
Is this lack of information?
Hemen şunu alalım. Yanında Frank var. Adını çok garip bir şey koymuş, ne koyduysa. Konuşmayı unutuyorum. Konuşmuyorum arada sırada. En iyisi konuşayım ben. Şurada oy. Öldü birisi.
Orada şey var. Bir şey var. Bir şey var. Bir şey. Ne var acaba? Allah gelme. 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 O gelmez mi? Gelir tabii ki de. Tikin kafası. Yok, tik attım. Ne kadar komik. Şuraya saklanayım ben. Hadi bakalım ikinci oluruz. Bence. Oluruz yani, evet. Hadi. Ölün, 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 O onu öldürdü, o onu öldürdü. Öyle oldu. Aa. Ah be. Arkadaşlar öldürseydim keşke onu da ya. Neyse. Arkadaşlar jeton da kazanıyorum bu arada. 40 jeton da kazandık. Bakalım arkadaşlarımızdan bu kim ya? Neyse. Miray dün oynamış, bir karakter çıkarmış mı? Yok. Çıkarmamış. Benim kulübüm neydi? TR Türkiye miydi? Evet, TR Türkiye. Piper bu map'te peki iyi bul falan alsam falan filan demişler. Öyle yani. Öyle başlayalım.
Must be careful.
Benim tikim var arkadaşlar. Böyle yapıyorum hep. Böyle bir şey yoktur inşallah. Tinky Winky. Tinky Minky Kukulis. Hadi ya, ona hasar versin. Orada birileri var mı? Var orada. Oraya gitseydi keşke ya. Niye sessiz konuşuyorum ki? Tinky Minky. Aa. Orada birisi var. Öldü. Öldü. Şurada bir yerde. Sar verdim mi göremedim. Aha orada. Allah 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 Allah. O öldürdüm. Arkadaşlar çok iyi öldürdüm. Bunu tabii ki de o yükü birisi almadan olmaz. Allah.
Şimdi ben hızlı indik. Şimdi şurada birileri var mı? Yok. Çok iyi. Hadi bebeğim. Üçüncü olduk. <coughs> 16 aldık.
I go now.
Burada bir şey mi var? Leaderboards. Tamam. Devam edelim. Bakalım ne kadar sürmüş? 10 dakika olmuş. Çok kısa sürede.
Somebody call for Surge?
Sen bize mı saldırıyorsun kardeş?
Somebody call for Surge?
Şöyle vurduk bir tane. Aha vallahi isabet. Tam isabet. Orada birisi mi var? Yok. Kutu da yok. Ne sıkıyorsun bana? Al ben de sana sıktım. Öl. Öl artık. O da ölsün. Aha öldü.
Somebody call for Surge?
Vallahi öldü. Sen de öl. Sen de öleceksin bir gün. Şuraya ve şuraya sıkalım. Olmadı. Hiç kimse yokmuş. Sinek bile yokmuş. Bakalım. Allah. Karma karışık bir şey oldu orası. Hadi öl sen de. Öldü. Ben öldürdüm. Tam isabet, tam isabet. Siz hemen şu güç şeyinize öldü. Vallahi. Hadi bakayım. Hadi. Ya ya. Birinci olacaktık. Neyse bir şey olmaz. Aha arkadaşlar. Arkadaşlar. Vallahi. Vallahi arkadaşlar. Şimdi Nani'yi hazırsanız alıyorum. 3. Bakın durun. 3, 2, 1, 0. Nani'yi almış bulunmaktayız. 40 karakterim oldu.
Arkadaşlar çok mutluyum. Çok mutluyum arkadaşlar. Şuradan Byron'u seçelim. Arkadaşlar çok mutluyum. Nanim oldu. Arkadaşlar Nanim oldu ve bu karakter şeysi, bu güncelleme sayesinde 40 tane karakterim oldu. Nani gelmiş bulunmakta arkadaşlar. Çok güzel değil mi? Ben burada <coughs> tekte oynarım arkadaşlar. <laughs> Allah'ım. Arkadaşlar çok heyecanlandım. Nani'm hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Nani çok iyi bir karakter. Bir dakika şunu. Şimdi herkese saldırmaya gidebiliriz. Gel bakayım. Gel buraya. Sen de gel. Ölmeyeceğim. Ölmek istemiyorum arkadaşlar. Ya test ettiğimiz. Öldürdüm. Arkadaşlar bu çok iyi. Nani çok iyi arkadaşlar ya. Ortaya gideceğim.
Let's do this.
Şu ulti. Ah, çok kötü yerde. Ya ölmedi ya. Nasıl olur? Öldü. Allah ya Buruk öldüm. Birinci olmam lazım. Benim birinci olmam lazımdı. Hemen şöyle oynayalım birazcık daha. Ne niye aldık? Hayırlı uğurlu olsun. Çok mutluyum şu anda. Acayip mutluyum. Ve Nani çok güzel vuruyor. Oh. Hepsi şu anda bot gibi davranıyorlar. Dün dün. Gel bakayım. Ne ama öldüm. Ya. Yine öldüm ya. Yeter ama yeter. Neyse. Çıldırmaya gerek yok arkadaşlar.
Çok güzel karakter. Nani? Ya oraya değil ya. Abi yine öldüm ya. Yine öldüm ya. Yeter ya, yeter yeter. Benim birinci olmam lazım. Arkadaşlar, benim birinci olmam gerekiyor. Çıldırıyorum ya.
Let's go have a look.
Çıldırmak üzereyim. Bu sefer çok kötü oynadım ya.
My bad.
Yanlışlıkla attım.
I'm so happy. That was not my intention. I'm so happy.
Ben onun gününü göstereceğim arkadaşlar. Hem de çok iyi göstereceğim. Ben 7 yüklüyüm ya şimdi.
Have a look see.
Onun işini bitireceğim arkadaşlar. Şurada. Hemen şunu öldürelim ve birinci olduk. Sonunda 5 kişi öldürmüşüm. Arkadaşlar 5 kişi öldürmüşüm. Bakayım Byron kaç elmas? Oho. Maşallah. Bakayım arkadaşlar. Oho, daha çok varmış. Bakayım. Arkadaşlar hangisini seçerdim? O piti piti yapardım ben. Bakın 430 tane var ya. 430 olmasına çok küçük oluyorum. <coughs> Arkadaşlar bu da son maçımız olsun. Bir tane daha video çekeceğim zaten.
Be careful. Let's go have a look see.
Bu video yüklenirken hemen oradan bir video daha yükleyeceğim. Ölüyorum. Ölüyorum arkadaşlar, ölüyorum. Öldüm.
I'm so sorry.
Gelme gelme gelme. İşini bitirir. Ah, öldüm. Bir maç daha yapalım arkadaşlar. Bir maç çıktı daha. Bir maç çıktı daha yapalım. Ondan sonra oyundan çıktık yanlışlıkla. Bir maç daha yapalım arkadaşlar. Ondan sonra videomuzu bitirelim. Zaten bu video yüklenirken bir video daha <coughs> yükleyeceğim üstüne. Öldü. Hayır, hayır, ben buna ölmem. Bakalım, atalım şöyle. Öldürdüm. <laughs> Onu da uzaktan öldürdüm. Çünkü arkadaşlar çok uzağa atıyor. Bakar mısınız?
Ah, birinci olduk ya. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma like atmayı, abone olmayı, bir de bildirim zillerini açmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.